Ya yine en güzel elbiseni giymişsin bakıyorum. Çok şıksın, bayıldım.
Teşekkür ederim. Dayran ya.
Bayram geldi. Hem de Ramazan bayramı. Gerçekten bayıldım elbisene. Bayram günü bunu mu giyeceksin?
Hmm, güzel değil mi?
Yo, bence çok güzel, çok yakışmış.
Belki anneannem de almıştır.
Aa evet, anneanneler de bayramda hediyeler alabilir torunlarına. Belki sana çok güzel bir hediye almış olabilir. Oraya bakıp durma Maya.
Ana çok güzel görünüyorlar ya.
Maya, ne dedik? Onları paylaşacağız dedik değil mi? Arkadaşlarımızla bayramlaşacağız. Onlara çikolatalar vereceğiz. Ama sen sürekli gözün orada olunca ben konuşamıyorum, dikkatimi veremiyorum. Lütfen bana bakar mısın?
Tamam tamam ya.
Tamam, önüne bak lütfen. Şimdi bir hikayemiz var. Güzel bir hikaye anlatacağım size. Bakalım neymiş hikayemiz. Hikayemizin ismi Bayramlaşma. Efe'lerin evinde günlerdir tatlı bir telaş vardı.
Aynı desin ki de gidi.
Evet, bayramlarda herkesin evinde tatlı bir telaş olur. Annesi bir taraftan evi temizliyor, bir taraftan da tatlılar pişiriyordu. Babası eve şeker ve çikolata paketleri getiriyordu. Yaşasın, bayram geliyor diye bağırdı Efe. Bayram sabahı herkes en temiz, en sevdiği kıyafetleri giyecekti Efe'lerin evinde. Efe her zaman biraz daha büyüdüğü için eski kıyafetleri küçük gelirdi. Bu yüzden bayramdan birkaç gün önce onu yeni kıyafetleri her zaman biraz daha büyüdüğü için eski kıyafetleri küçük gelirdi. Bu yüzden bayramdan birkaç gün önce onu yeni kıyafetler alınırdı. Kahvaltıdan hemen sonra aile büyüklerine ziyarete gidilirdi. Bu ziyaretlerde Efe şeker, çikolata ve harçlık toplardı.
Ay ne güzel. Dayran geldi. Ben de harçlık toplayacağım.
Maya, evet, harçlık toplayacağız ama e, amacımız sadece harçlık toplamak değil, değil mi çocuklar?
Evet.
Evet, annesi hepsini aynı anda yememesi için Efe'yi uyarırdı. Efe her zaman biraz daha büyüdüğü için eski kıyafetleri küçük gelirdi. Bu yüzden bayramdan birkaç gün önce onu yeni kıyafetler alınırdı. Kahvaltıdan hemen sonra aile büyüklerine ziyarete gidilirdi. Bu ziyaretlerde Efe şeker, çikolata ve harçlık toplardı.
Ay ne güzel. Dayran geldi. Ben de harçlık toplayacağım.
Maya, evet, harçlık toplayacağız ama e, amacımız sadece harçlık toplamak değil, değil mi çocuklar?
Evet.
Evet, annesi hepsini aynı anda yememesi için Efe'yi uyarırdı. Çok şeker tüketmek hem iştahı kapatırdı hem de dişlere zararlıydı.
Bazen de Efe'lere misafir gelirdi. En çok Eceler onlara geldiğinde eğlenirlerdi. Birlikte harçlık ve şekerlerini sayarlardı. Annesinin yaptığı tatlı ve limonatadan tadarlardı. Harçlıklarıyla neler alacaklarını konuşurlardı. Bazen de mahalledeki bütün çocuklar toplanıp komşularının kapılarını çalarlar, onların bayramlarını kutlarlardı. Ev sahipleri çocuklar için özel bir şeker kasesi hazırlamış olurdu. Rengarenk ve e, farklı tatlardaki bu şekerler çocuklara sunulurdu. Herkes ama herkes çok mutlu olur, olurdu. Dönme dolaba, atlı karıncaya çarpışan arabaya binerlerdi. Topladıkları harçlık ile kendilerine jetonlarını, kendi, kendi jetonlarını kendileri alırlardı. Efe'nin dedesi buna pek izin vermezdi. Bayramda hesabı dedeler öder derdi. Bir de torunlarıyla Efe ve dedesi kadar sık buluşmayan dede ve nineler vardı. Onlar huzurevi denen özel bir yerde yaşardı.
Ay, ben anneanneni huzur evine vermeyeceğim. Onu çok seviyorum.
Aferin Mayacığım. Huzur evleri ama o kadar da kötü düşünmemek lazım Maya. Yani hiç e, çocuğu olmayan, hiç yakını olmayan insanlar gidip orada kalabilirler. Hem de orada arkadaşları olur, e, sohbet edeceği birileri olabilir, öyle değil mi? Çok da kötü bir yer diyemeyiz huzur evlerine.
Olsun, anneannem gitmesin.
Tamam, anneanne. Oradaki yaşlıların bayramlarını kutlarlardı. Hepsi de çok sevinirdi bu ziyarete. Gülen gözlerle de bakarlardı Efe ile Ece'ye. Harçlıklarının bir kısmıyla da harçlığı olmayan arkadaşlarına dondurma ısmarlarlardı. Biriktirdikleri şekerleri de onlarla paylaşmak hem mutluluk verici hem de sağlıklıydı. Bu kadar şekeri tek başına yemek doğru olmazdı. Efe ile Ece bayramları çok seviyordu. İyi ki bayramlar vardı.
Ben de çok seviyorum bayramları. Bir sürü şeker toplayacağım.
Peki Maya, bayramda evimize gelen insanlara nasıl davranmalıyız?
İyi. Kapıyı açmalıyız.
Evet, kapıyı açtık. Ne demeliyiz?
Hoş geldiniz demeliyiz.
Hoş geldiniz dedik. Onlara e, evimizin en güzel yerine kabul ettik. Oturdular. Peki ondan sonra ne yapmalıyız?
Gitmek. Gitmek. Şeker dağıtmak. Hoş geldiniz demeliyiz.
Hoş geldiniz demeliyiz. Onu dedik Maya. Hoş geldiniz dedik. Sonra
Şeker. Şeker dağıtmak.
bayramınız kutlu olsun demeliyiz, değil mi?
Evet, bayramınız kutlu olsun demeliyiz. Şeker vermeliyiz.
Evet, şeker vermeliyiz.
Kolonya dağıtmalıyız. Kolonya dökmeliyiz. Aa, çok şeker yedin sen. Konuşabilir miyim?
Maya, Sarper'in ağzında e, çocuklar aft çıkmış sanırım. Çok şeker yememeliyiz. Bayramda da bol bol dişlerimizi fırçalamalıyız. Günde en az kaç kez fırçalıyorduk?
İki tane.
İki kez. Sabah ve akşam mutlaka.
Aa, çok şeker yedin sen. Konuşabilir miyim?
Maya, Sarper'in ağzında e, çocuklar aft çıkmış sanırım. Çok şeker yememeliyiz. Bayramda da bol bol dişlerimizi fırçalamalıyız. Günde en az kaç kez fırçalıyorduk?
İki tane.
İki kez. Sabah ve akşam mutlaka dişlerimizi fırçalayıp öyle yatmalıyız. Peki Maya, hoş geldin dedik. Bayramınız kutlu olsun dedik. Sonra ne yapacağız?
Harçlık isteyeceğiz.
Aa, harçlık mı isteyeceğiz? Eve gelenlere bayramlarını kutladıktan sonra, ellerini öptükten sonra harçlığım nerede demek o doğru olur mu?
Hayır, şeker dağıtmamız lazım. Şeker.
Şekerimizi vereceğiz.
Sonra kolonya.
Ellerini öpeceğiz. Mayacığım, büyüklerin ellerini öpmemiz gerekiyor değil mi? Bayramınız kutlu olsun diyeceğiz. Ama benim harçlığım nerede? Bana şeker vermeyecek misin? Bana harçlık vermeyecek misin? Diyor muyuz?
Hayır.
Asla demiyoruz. Çünkü onlar zaten eğer vermek isterlerse verirler. Ama bana bayram harçlığı vermedin dersek çok ayıp etmiş oluruz değil mi çocuklar?
Ne olacak ki canım?
Hayır.
Anneannene söylüyorum.
Tamam, anneannene söyle de Mayacığım, yani e, çok fazla samimi olmadığımız ya da ne bileyim ben herkese söylenmez canım.
Bana.
Herkesten harçlık iste, iste, istemek doğru olur mu çocuklar? Olmaz. Peki şekeri ikram ettin. Sonra ne yapacaksın?
En sevdiklerini ayıracağım.
Yani bir dakika Maya, nasıl yani? En sevdiğin şekerleri mi ayıracaksın?
Evet, onları tabağa koymayacağım.
Nereye koyacaksın?
Odana.
Maya inanmıyorum. Yani şimdi sen odana koyacaksın. Ee, sevmediklerini mi ikram edeceksin misafirlere?
Evet, ne olmuş ki? Onları da seviyorum. Onları ben aldırdım sana.
Maya bu çok ayıp olur gerçekten. Ee, bir kere bayramda paylaşacağız. Sevdiklerimizi, en güzel şeyleri paylaşacağız, öyle değil mi?
Acaba hepsini o hepsini yerse olur mu?
Misafirlerimizin en sevdiği tatlılardan alacağız, onlardan ikram edeceğiz. En sevdiği çikolatalardan ikram edeceğiz. Ama biz en sevdiklerimizi kendimize ayırırsak biraz bencillik etmiş